Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. dokuz Eylül Üniversitesi iki yüz otuz beş yeni kadro açmış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Yazılı veya sözlü sınav yapılmadan direkt olarak puan üstüne göre atanmış olacağınızı belirtmek isterim sevgili arkadaşlarım. Evet, hangi dalda atama olacak? Öncelikle onun bilgisini vereyim. kırk dört düz memur büro personel ataması yapılacaktır. Buraya işletme, işletmecilik, iş idaresi, iktisat, yönetim, organizasyon, yönetim bilimleri, liderlik, muhasebe, finansman, muhasebe, finansal yönetim gibi dallardan mezunsanız ve M E B onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikasına sahipseniz otuz yaşını doldurmamış olmak kaydıyla iki bin yirmi iki K P S S puanıyla başvuru yapacağınız bir alımdır arkadaşlar. Diğer bir düz memur atamasında ise yeni medya veya yeni medya ve gazetecilik gibi dallardan mezunsanız otuz yaşını doldurmadıysanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Diğer büro personelinde adalet ön lisans mezunları başvurusunu yapabilir. Koruma ve güvenlik görevlisi on altı kadro açmış. Buraya herhangi bir ön lisans mezunu başvurabiliyor erkek düzeyinde. Mühendislerde inşaat mühendisi, elektrik mühendisi, makine, yazılım veya bilgisayar, biyomed-, biyomühendislik veya bunların haricinde teknisyen ataması, elektrik elektronik veya yine elektrik elektronik üzerinde tesisat ataması, ahşap teknolojisi ataması gibi alımlar mevcuttur. Diyetisyen alımı mevcuttur. Hemşire ataması otuz yedi kişilik kadro açılmış veya bunların haricinde yine hemşirelik bölümü lisans düzeyinde farklı düzeyde sertifikaya sahip olan kişiler de başvuru yapabileceği alanlar mevcuttur arkadaşlar. Veya bunların haricinde yine sağlık teknikerlerinden ameliyathane, tıbbi görüntüleme, ağız ve diş sağlığı, diş protez, diyaliz veya bunların dışında spor uzmanı B S O düzeyinde P üç puan türüyle can kurtaran belgesine sahipse başvurusunu yapabilecektir. Hasta bakıcı, destek personeli, aşçı alımları veya şoför ataması, peyzaj ve çevre bakım onarım düzeyinde lise mezunlarının başvurabileceği destek personeli ataması da mevcuttur sevgili arkadaşlarım. Bunun haricinde istenilen belgeler veya diğer tüm özel koşullar, genel koşulların hepsini sizler yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden rahat bir şekilde erişim sağlamış olacaksınız. Başvuru yeri, tarihi, şekli, süresine baktığımız takdirde sizler on beş gün içerisinde yani yirmi yedi Kasım tarihine kadar şahsen veya posta ile yapabilirsiniz. Online başvuru yoktur. Postada gecikmeler meydana gelirse sizi bağlamış olacaktır. O yüzden biraz daha üç dört gün öncesinde erken göndermeye gayret göstermiş olun arkadaşlar. Sadece bir yere başvuru yapabileceğinizi belirtmek isterim sevgili arkadaşlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız. Bu gibi birkaç ilan daha var. Onların da bilgisini ilerleyen videolarda aktaracağım arkadaşlarım. Şu an için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.